Evet. Bugün on beş Şubat Çarşamba. Yine güne paragrafla başladım. yirmi paragrafla. Ondan sonra kırk beş tane dil bilgisi çözdüm bu kitaptan. altmış beş soru yaptı toplamda. Bu şekilde. Ee, ondan sonra ne yaptım? A Y T biyoloji okuması yaptım bir saat. A Y T biyoloji yine her gün okuyorum zaten. Abi sonra T Y T fene geçtim. Bu T Y T fende bayağı bir unuttum. O yüzden tekrar amaçlı bu kitapları çözmeye başladım. Bunu çözmüştüm zaten biraz da. Bundan iki tane test çözdüm. T Y T fizikten. Sonrasında A Y T biyoloji Palme'den. He, ne yaptım Palme'den? Solunum sisteminden üç dört tane test vardı. üç dört tane değil de yedi, on, dört test çözmüşüm solunum sisteminden. Bitti solunum sistemi de. E, boşaltım sisteminden de üç test kalmıştı. Onu da bitirdim. Boşaltım sisteminden. Bugün biyoloji böyle. Bitti. E, sonrasında A Y T matematik çözdüm. A Y T matematikten ne yaptım? Zaten bir de trigonometri, logaritma ve dizi kısmı kaldı. Bir de ikinci dereceden denklemler kaldı. Bundan üç test, dört, dört, beş test çözdüm. üç, üç, beş test çözdüm toplamda. O şekilde. Ee, çok uykum var. Ondan biraz yorgunum. <laughs> Birazdan yatacağım zaten de. Bu kimyadan iki test çözdüm. T Y T kimyasından, T Y T kısmından. <clears throat> Ha, bugün fizik çalıştım. A Y T fizik. Bu kitabı çözüyorum A Y T fizikte. Bunu V I P fizik çözüyor. O yüzden aldım bu kitabı. O kitap güzel de çok yeni nesil değil, biraz eski bir kitap. Yayların potansiyel enerjisi. Bundan iş yük enerji, kinetik enerji, itme momentum, Kepler falan. Buradan beş altı test çözdüm. E, A Y T kimya. Bugün az çözdüm kimyadan ya. Bugün bundan iki test çözdüm. Buna başladım. Bu belki çözülmüş birazı da. Hız ve dengeden iki test çözdüm abi bundan. O şekilde. Bugün böyle bitti. Totalde on bir saat oldu. Ee, o şekilde yani. Ha, toplam kaç soru çözdüm bugün? üç yüz elli soru oldu bugün toplam. Dün de yaklaşık üç yüz soru çözmüştüm. Bugün üç yüz elli oldu. Güzel. İnşallah böyle devam eder. <clears throat> Artık hep on saatin üzerine çıkmaya çalışacağım her gün. Bu şekilde herkese iyi çalışmalar, iyi dersler.